Blok zincir teması veya işte kripto paralarla ilgili olarak beklentilerin pozitif olduğu bir seneydi. İlk başta öyle olmakla beraber aslında getiri olarak fena olmamakla beraber bir anda şu noktaya geldik. 2025 senesi Bitcoin için veya kripto paralar için bir kayıp senesi haline geldi. Halbuki aslında beklentiler oldukça iyi bir beklenti, iyi bir yükseliş olması yönündeydi. Hatta ciddi hani 100 bin dolarlar zaten zikrediliyor biliyorduk ama hani 200 bin dolarların bol bol konuşulduğu bir dönemdi. Kimse altının bu kadar gitmesini beklemiyordu. Altının gitmesi tarafında bir beklenti vardı ama bazıları bu kadar gitmez artık. Yani işte 3000 doları geçer mi, 3500 doları geçer mi derken 4300 dolarların üzerine kadar çıkan bir altını gördük. Dolayısıyla aslında bu belirsizlik temasının altına ne kadar yaradığını da net bir şekilde gördüğümüz, öğrendiğimiz bir sene oldu. Diğer taraftan aslında Bitcoin'in de dijital altın olamayacağına dair bir seneyi de görmüş olduk. Zayıf dolar teması hakim oldu. Bu aslında gelişmekte olan ülkelere çok yaradı. Gelişmekte olan ülkeler tarafında ciddi getiriler gördük. Bir tek nerede görmedik? Tabii ki biz de görmedik maalesef.
Evet, doğru.
Biz de iyi başladığımız bir seneyi, beklentilerin faiz indirimleriyle aslında iyi, olumluya döndüğü bir seneyi Borsa İstanbul'da oldukça zayıf bir performans diyelim. Para piyasası fonlarının veya işte sabit getirilerin altında bir performansla kapattığımız bir sene oldu. Jeopolitik risklerin devam ettiği, hatta yeni jeopolitik risklerin karşımıza çıktığı, bir anda hızlı artan tansiyonun olduğu işte İsrail-İran gibi bir seneyi bıraktık ve bunların hepsinin aslında bir şekilde kıymetli madenlere yaradığını gördük.